Günümüzde Bebek adıyla bilinse de iskeleler anlamına gelen Halalai'ymiş adı. Burada yaşayan ve bebek yüzüyle ünlenen bir devlet görevlisi nedeniyle semte Bebek isminin verildiği söylenir. Bu kişinin yakışıklılığıyla nam salan ve Bebek Çelebi lakabını alan Bölükbaşı Mustafa Çelebi olduğu da anlatılanlar arasında. Tarihi Hristiyanlık öncesi devirlere dayanan bir balıkçı köyündeyiz. Zamanında şatafatlı saraylara, görkemli yalılara ev sahipliği yapan, günümüzde ise şehrin göz bebeği olan Bebek semtindeyiz. Bebek semti ünlenmeye 3. Ahmet döneminde başlar. 3. Ahmet dönemi denince akla ilk gelenler Lale Devri'dir, minyatür ustası Levni'dir, ilk matbaanın kuruluşudur. Ancak bu devri anlamak için tanımak gereken bir isim daha bulunur. Babasının Fransız elçiliği görevi nedeniyle Fransa'da eğitim gören Çelebizade Said Mehmet Efendi. İbrahim Müteferrika ile ilk matbaayı kuran Çelebizade, Paris'ten öylesine övgüyle bahseder ki 3. Ahmet Paris'ten mimarlar davet eder. Versay Sarayı'nın örnek alındığı bahçeler yapılır Sadabad'a. Sadrazam Nevşehirli Damat İbrahim Paşa oraya bir de saray yaptırır.
3. Ahmet'in sadrazamı Nevşehirli damat İbrahim Paşa Bebek köyünü bir yazlık yer, bir sayfiye yeri olarak planlar. Hümayun Abad Sarayı yaptırır, yanına da bir cami inşa ettirir. Saray Abdülmecit döneminde yıkılır, maalesef günümüze ulaşmaz. Ancak adı günümüzde Bebek Camii'nde yaşamakta. Bebek semtinin kaderi karadan ve denizden gelen ulaşım imkanlarıyla yön değiştirir. Denizden vapur seferlerinin, karadan ise tramvay seferlerinin artmasıyla 19. yüzyıldan itibaren Bebek semtinin de nüfusu artar. Resmi adı Hümayun Abad olan Bebek Camii, Bebek Koyu'nda Bebek İskelesi'nin hemen yanındadır. Günümüze ulaşmayan Hümayun Abad Sarayı'nın yanına yapılan caminin yerine inşa edilmiştir. Eski caminin denize daha yakın, hatta denizin hemen üstünde olduğu anlatılır. Geçirdiği onarımlarla 20. yüzyılın başına ulaşsa da gördüğü zarar nedeniyle harap olur ve günümüze ulaşamaz. Ama o caminin yerine 1913 yılında Mimar Kemalettin Bey önünde durduğum Bebek Camii'ni inşa eder. Kesme taştan yapılan caminin harim bölümüne, yani ana ibadet mekanına kemerli bir yapıdan giriliyor. Kare planlı yapının harimi 8 yarım paye ile desteklenen bir kubbe ile örtülü. Bu kubbeye 4 yarım kubbe eşlik etmekte. Dıştan kemer köşelerine küçük birer ağırlık kulesi yerleştirilmiş.
Bebek Camii'nin içindeyiz. Yapının alt kısmında 6 tane büyük pencere var. Bu pencerelerin üstünde ise 16 pencere daha bulunmakta. Yapı 30'dan fazla pencereden ışık almakta. Caminin üst katı kadınlar mahfili olarak kullanılmakta. Kadınlar mahfiline ahşap bir merdivenle ulaşılıyor. Caminin minberi ve vaaz kürsüsü de ahşap malzeme kullanılarak yapılır. Caminin mihrabı özel. Tasavvufta Allah'ın sonsuzluğunu ifade eden mukarnaslı mihrabı kum saatli. Mermer mihrapta Bakara suresinin 144. ayetinden olan "Artık yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir" yazısı okunmakta. Yapının ana girişi üzerinde ise Ali İmran suresi 39. ayetten "Zekeriya mabette durmuş namaz kılarken melekler ona şöyle nida ettiler" yazıyor.
Önünde durduğum Bebek Camii'nin cümle kapısının üzerindeki ayet çok güzel. Bakara suresinin 115. ayeti. Nereye dönerseniz Allah'ın zatı oradadır yazmakta. Alçak duvarlarla çevrili avlu kapısından girince bizi üzeri 3 kubbeyle örtülü olan ve 4 sütuna dayanan son cemaat yeri karşılar. Son cemaat yerinin sağında ise bir adet taş minare bulunur. Kurşun külahlı minare, kare, yüksek kaideli ve çokgen gövdelidir. Minare şerefesinin altında da 3 sıra mukarnas uygulanmış. Bebek Camii, Hadika'da Hüseyin Ayvansaray'ın notuyla detaylarıyla anlatılır. Cami-i Şerif'in yanında Hümayun Abad adında bir kasır vardır ki halk ağzında Bebek Köşkü denir.
Manolya'nın başka bir iklimden geldiğini anlatır Haluk Dursun, İstanbul'da Yaşama Sanatı isimli kitabında. Yalı bahçelerinde, yol sıralarında görülen, saray bahçelerinde fark edilendir manolya. Bu civarda da, yani Bebek ve Arnavutköy'de de boy gösteren manolya, yaz kış yapraklarını cilalayan, dökmeyen, mevsimi geldiğinde bembeyaz çiçeğiyle etrafa muhteşem kokular salandır. Bebek Camii'nin mimarı Mimar Kemalettin Bey, günümüzde kullanmakta olduğumuz 20 liralık banknotun arka yüzünde yer alan resmin sahibidir. 1908 yılında Osmanlı Mimar ve Mühendisler Cemiyeti adı altında ilk meslek örgütünü kuran kişi de Mimar Kemalettin Bey'dir. Birinci Ulusal Mimarlık akımı, Osmanlı mimarlığındaki batılılaşma yöneliminin egemenliğine karşı bir tepki üslubu olarak kabul edilir. Bu akımın önde gelen isimlerinden Ahmet Kemalettin Bey, 1870'te Kadıköy'de doğar. 20. yüzyılın başında verdiği eserlerle çığır açarak yeni bir akımın öncüsü olur. 1909 yılında Evkaf Nezaretinin yönetimine atanması dönüm noktasıdır. Şehrin önemli eski yapılarını onarır. Eski Türk üslubunu, Osmanlı mimarisinin detaylarını inceler. Şark Demiryolları Şirketi adına 4 tren istasyonunu tasarlayan Mimar Kemalettin, Mescid-i Aksa'nın restorasyonu için Kudüs'te çalışır. Unutulmaz eserleri arasında Çapa Öğretmen Lisesi, Şemsi Paşa İlköğretim Okulu, Çamlıca Kız Lisesi, Bostancı Camii, Yeşilköy Camii, Sultan Reşat'ın Türbesi, Gazi Osman Paşa'nın Türbesi ile İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nin kütüphane binası bulunur.
Bu şehrin binaları arasında güzellik kelimesinin karşılığı olan Hidiva Valide Paşa Sarayı'nın önündeyim. Bebek'teyim. Günümüzde Mısır Konsolosluğu olarak kullanılan Boğaz'ın en güzel, en büyük saraylarının birinin önündeyim. Bu yapıyı ne zaman görsem aklıma kadın duruşunda olan bir yapı gelmekte.
Art Nouveau'nun temsilcisi saray, modern mimarinin ilk uygulamalarındandır. Her daim bambaşka hikayeler yaşanır bu sarayda. Şeyhülislam Yalısı olarak inşa olur, 1858'de Karadağ Konferansı'na ev sahipliği yapar. İmparator Franz Joseph'i ağırlar.
Mekanıyla bütünleşmiş olan bu sarayın yerinde daha önce Dürrizadelere ait olan bir yalı bulunmaktaydı. Dürrizadeler önemli bir aile. Osmanlı için çok önemli bir aile. Osmanlı'ya tam 5 tane Şeyhülislam yetiştirmiş bir aile. Dürrizadelere ait olan yalı da devri olan Lale Devri'nin en ünlü yapılarından biriymiş.
Yalı, Dürrizade ailesinden sonra ilk olarak 2. Mahmud'un sadrazamı Mehmet Emin Rauf Paşa'ya, sonra Tanzimat Devri sadrazamı Ali Paşa'ya geçer. Ancak Ali Paşa ölünce varisleri masrafları karşılayamaz ve yapıyı satarlar. Bir bilgiye göre 2. Abdülhamit yalıyı alır ve Mısır Hidivi Abbas Hilmi Paşa'nın annesi Emine Valide Hanım'a hediye eder. Emine Hanım'a da paşa unvanını verir. Diğer bilgiye göre ise Hidiv Abbas Hilmi Paşa annesi için satın alır.
Bu güzeller güzeli yapı Osmanlı'nın tek kadın paşası olan Emine Valide Paşa'ya saray olur. Saltanat kayıkları gibi çok güzel kayıkları verdiği şık davetleriyle anılan Emine Valide Paşa şehir efsaneleriyle günümüze ulaşır. Şehir efsanelerine konu olan yapı bu yapıdır. Emine Valide Paşa bu yapıyı yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'ne bağışlamak ister. Ancak bir rivayete göre tapu dairesine gelmesi istendiği için, başka bir rivayete göre ise yüksek vergiler nedeniyle bu isteği gerçekleşmez. Bu konuyla ilgili anlatılan en bilinen rivayet ise Paşa'nın isminin Paşa ünvanı yerine Bebekli Emine Hanım olarak yazılmış olması olduğu anlatılır. Emine Valide Paşa bundan hoşlanmaz ve sarayı Mısır hükümetine bağışlar. Mısır hükümetine de iki şartı vardır. Bir, yapı daima konsolosluk binası olarak kullanılacaktır. İki, kendisi yapının hemen arkasındaki koruluktaki av köşkünde yaşayacaktır. 1931 yılında vefat eder Emine Valide Sultan. Köşk yıkılır. Günümüze sadece efsaneleri, ihtişamı ve anlatılanlarıyla bu yapı kalır.
Yapının İtalyan mimar Raimondo D'Aronco tarafından yapıldığı bilinse de son restorasyondaki arşiv çalışmalarında ortaya çıkan bilgi bunu doğrulamaz. İtalya'da hazırlanmış bir kaynak Antonio Lasyak'ın Hidiv ailesinin mimarı olduğunu yazıyor ve bu sarayın resminin Lasyak'ın yaptığı eserler arasında gösteriyor. 1901 yılındaki açılışa ait resimlerin de bulunduğu bu arşiv bilgileri önemli. Çünkü birkaç yıl önce Mimar Süreyya Saruhan ve ekibi tarafından tamamlanan restorasyon sürecinde çok kıymetli detaylara ulaşılmasını sağlamış. Kulelerde yer alan kuğu ve güvercin figürlerine, saçak detaylarına, baca şapkalarına bu sayede ulaşılıp dönemin gereği gibi konulmasını sağlamış. Kalorifer bacasından hareketle kazan dairesinin gerçek yeri bulunmuş. Yapılan renk çalışmaları ve boya raspaları sonucunda kaybolan süslemelerin izleri ortaya çıkarılarak aslına uygun hale getirilmiş.
Yıllar sonra yapılan ve 10 milyon dolara mal olan restorasyon sonucu 15 santim denize doğru kayan yapı 10 santim geri alınır. Restorasyon gereklidir, önemlidir bu yapı için. Restorasyon yapılır, biter ancak bu sefer de Mısır'daki ayaklanma nedeniyle yapıyı yani anahtarı teslim alınacak kişi bulunamaz. Önünde bulunduğum bina bundan aylar önce de Mısır'daki idam kararlarını protesto etmek için gösterilerinin yapıldığı adres olur. Güzelliği ve zarafetiyle anılan Emine Valide Paşa otoriter yapısıyla da hafızalara kazınır. Oğlu Abbas Hilmi Paşa yurt dışında okur ve bu sürede bir hanımla tanışır, evlenirler. Eşiyle beraber ülkeye geri döner. Annesi bu durumdan, bu emrivaki halden hiç hoşlanmaz. Oğluna ya eşini boşarsın ya da bu sarayı terk edersin deyişi hafızalara kazınır. Annesi gibidir Abbas Hilmi Paşa da. Kabul etmez bu durumu. Karşıyaka'ya, Beykoz'a bir kasır yaptırır. Günümüzde Hidiv Kasrı olarak bilinen bu yapıda yaşamaya başladıkları anlatılır.
Çok şık ve görkemli davetlerin verildiği, kalabalık bir yaşamın olduğu saray, 52 odası, salonları, 2 mutfağı ve 18 banyosu ile dikdörtgen planlı bir yapı. 4000 metrekareye yakın büyüklüğündeki ahşap karkas binanın deniz cephesi 3 katlı, cadde cephesi ise 2 katlı. Caddeden geçerken çok fark edilmeyen yapının bu cephede yer alan birinci katının arasındaki loca ve teras oyukları önemli. Simetrik plana sahip olan selamlık bölümü kuzeyde, harem ise güneyde bulunmakta. Ana girişler buradaki dar yan cephelerden sağlanıyor. Büyük karşılama alanları, merdivenleri, uzun koridorları ve bu koridorlara açılan salon ve odalarıyla özel bir yapı. Yapının ortasında bulunan kış bahçesi cam karolarıyla nadir bir uygulama.
Döneminin ilk kaloriferli yapılarından olan sarayın tavanlarında Arnuvo tarzının tipik motifleri bulunur. Merdiven ve kapılardaki çiçek figürleri çok şık ve çok güzel. Dış cephelere göre daha fazla süslemeyle kaplı olan iç cephedeki yoğun bitkisel kıvrımlar ve bezemeler sarayın tam bir kadın sarayı olduğunu ispatlar nitelikte.
Sarayın dış yapısı taçlardan ve armalardan oluşan zengin bir süslemeye sahip. Çatının ortasında 2. Mahmut'un güneşinin içinde ise Allah'ın isimlerinden olan Ya Hafız, Ya Emin yazmakta.
Çok gün görmüş, uzun ömürler sürmüş İstanbul'un Boğaz'la kucaklaşan semti Bebek'e düşürün yolunuzu. Süslemeleri, bezemeleriyle tam bir kadın sarayı havasında olan Mısır Konsolosluk binasını seyredin. Osmanlı'nın tek kadın paşası olan Emine Valide Paşa'nın hayatını ve karşı kıyıdaki Hidiv Kasrı ile bütünleşen bu yapıyı keşfedin. 20 liralık banknotların arka yüzünde yer alan Mimar Kemalettin'i ve eserlerini fark edin. Bebek koyunda tüm sükunetiyle süzülen Hümayun Abad Camii, bu semtteki kahve ve daha pek çok güzellik sizleri bekliyor.